Çok kıymetli Genel Başkan Yardımcım, şube başkanlarım, şube yönetim kurulu üyeleri, kadın komisyonlarımızın değerli üyeleri, basınımızın çok kıymetli temsilcileri, hepinizi Türk Eğitim Sen ve şahsım adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ve basın açıklamamıza iştirak eden eğitim çalışanlarına da hoş geldiniz diyorum. İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk bir vecizesinde dünyanın her yerinde öğretmenler toplumun en saygıdeğer insanlarıdır diyerek öğretmenlerin nedenli önemli olduğunu vurgularken günümüzde eğitim çalışanları maalesef itibar kaybına uğramış ve saygınlığı tüketilmiştir. Bugün Türk Eğitim Sen olarak ülke genelinde eğitim çalışanlarının itibarı ve saygınlığının yeniden sağlanması için alanlardayız. Haftaya Türkiye Kamu Sen olarak memurlarımız enflasyon, fiyat artışları altındaki yaşam zorluklarından dolayı ek ödeme talebiyle yine alanlarda olacağız. Meydanlar tabiri yerindeyse meydanlar ısınacak. Bugün aramızda üniversite çalışanları var. Bugün aramızda milli eğitimde görevli olan memur arkadaşlarımız var. Her şeye rağmen bu insanlar ayakta durup durmaya çalışıyorlar. Ama, ama nereye kadar? Üniversite çalışanlarının ciddi sorunları var. İdari personel, gerekse akademik personelin nakil sorunları, görevde yükselme sorunları, üniversite yönetimlerinin keyfi uygulamaları, demokratik olmayan rektör atamaları, bunlar çalışanların moral ve motivasyonlarını maalesef bozuyor. İş bırakma zedeleniyor, iş barışı zedeleniyor. Çözüm noktasında önerilerimizi Türk Eğitim Sen olarak YÖK ile paylaştık. Dileriz demokratik üniversite anlayışının yerleşmesi, çalışanların huzur içerisinde görev yaptığı bir anlayış hakim olur. Eğer bunlar gerçekleşirse Güçlü gelişmiş bir Türkiye özlemini de gerçekleştirmiş oluruz.
Haksızlığa geçit vermeyeceğiz.
Haksızlığa geçit vermeyeceğiz. Haksızlığa geçit vermeyeceğiz. Kıymetli basın mensupları, öğretmenin değerini artırarak Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun bütçe görüşmelerinin hemen bitiminde Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmesi ve eğitim çalışanlarının ekonomik kayıplarının telafi edilmesi taleplerimizi içeren açıklamamızı bugün tüm illerimizde şu an itibariyle gerçekleştiriyoruz. Bugün alanlardayız. Dileğimiz meslek kanunun bir an önce çıkarılmasıdır.
İşte memur, işte sendika.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun çıkarılacağı ilk olarak yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen iki bin yirmi üç Eğitim Vizyonu tanıtım toplantısında duyurulmuştu. Tam da meslek kanunu unutuldu mu diye sorarken Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde çalışmaları tamamlanan Öğretmenlik Meslek Kanunu inşallah kısa sürede meclisimizin takdirine sunacağız açıklaması geldi. Türk Eğitim Sen olarak öğretmenlik mesleğinin saygınlığını artıran ve mesleğin statüsünü sağlam bir zemine kavuşturacak bir meslek kanunu talebimizi yıllardır ortaya koyuyoruz. Bu doğrultuda Öğretmenlik Meslek Kanunu desteklediğimizi ifade etmiştik bugüne kadar. Tabii bu desteğimiz devlet memuru olmamız hasabıyla sahip olduğumuz mevcut hak ve kazanımlarımızın baki kalması kaydıyla olacaktır. Bunun altını çiziyoruz. Öte yandan hazırlıkları tamamlandığı söylenen meslek kanununun eğitimin paydaşlarıyla henüz paylaşılmamış olmasını da anlayabilmiş değiliz. Kapalı kapılar arkasında sürecin yürütülmesini kabul etmiyoruz. Şunu da önemli buluyoruz. Meslek kanunun bir an önce paydaşlar ve kamuoyu ile, yani bizlerle paylaşılması noktasında bakanlıktan bir an önce, bir an önce adım atmasını bekliyoruz.
Meslek
Meslek kanunu çıkarılsın. Meslek kanunu çıkarılsın. Ayrıca Şu hususu da özellikle vurguluyoruz ki eğitim çalışanları yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihinden beri beklemektedir. Söz verildiği halde üç yılı aşkındır Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili somut bir adım atılmamış olması kabul edilemez bir durumdur. Bu durum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ciddiyetiyle de bağdaşmamaktadır. Bundan dolayı bu konuda daha fazla gecikme yaşatılmamalı ve iki bin yirmi iki bütçe görüşmelerinin tamamlanmasıyla birlikte meslek kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmeli ve derhal ve derhal yasalaşmalıdır. Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm partilerin katkısını beklediğimizi de buradan ifade etmek istiyorum.
Sabrımız tükendi, yeter artık.
Sabrımız tükendi, yeter artık. Sabrımız tükendi, yeter artık.
Bu minvalde meslek kanununda Türk Eğitim-Sen olarak talep ettiğimiz hususları özetle şu şekilde ifade etmek istiyorum. Halen öğretmenler kadrolu, sözleşmeli, ücretli olarak üç modelle istihdam edilmektedir. Aynı işi yapan öğretmenlerin farklı statüde istihdamı hem eğitimimize vurulan bir darbedir, hem de öğretmenlik mesleğinin geleceğini zedelemektedir. Bu noktada eğitim öğretim hizmetlerinde tek istihdam modeli kadrolu öğretmen olmalıdır. Öğretmenlerimiz öğretmenler odalarında bölük pörçük edilmemelidir.
İnternet evliliği istemiyoruz.
İnternet evliliği istemiyoruz. İnternet evliliği istemiyoruz.
Öğretmenler odasında yok ücretli öğretmen, yok kadrolu öğretmen, yok uzman öğretmen gibi ayrımı görmek istemiyoruz. İstiyoruz ki öğretmenler odasında tek tip, yani kadrolu öğretmen olsun. Ücretli öğretmenlik ucuz işçiliktir ve bunların çoğu da ön lisans mezunu olup öğretmenlik tecrübesi olmayan, öğretmenlik bilgisi olmayan insanlardan oluşmaktadır.
Kariyer basamakları on yıl öğretmenlik yapan uzman öğretmen, yirmi yıl öğretmenlik yapan baş öğretmen olarak düzenlenmeli ve kesinlikle, kesinlikle sınavsız olmalıdır. Çünkü öğretmenlik sadece bilme değil, bildiğini aktarma mesleğidir. Ve bundan dolayı kariyer basamaklarında tek ölçüt, tecrübe yani hizmet yılı olmalıdır. Bu sürelere adaylık dönemi, askerlik süreleri, dershane ve özel okullarda getirilen süreler mutlaka ama mutlaka dahil edilmelidir. Milli Eğitim Temel Kanunu'nda öğretmenliğe tanımlama yaparken öğretmenlik mesleğinin devletin eğitim ve öğretim, yönetim görevlerini üstlenen özel bir ihtisas mesleği diye tanımlamaktadır. O halde diyoruz ki bütün öğretmenlerimiz uzman öğretmendir. Bütün öğretmenlerimiz baş öğretmendir. Sınava ne gerek var? Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, üniversite ve kurumlara nasıl yönetici atandığını hepimiz biliyoruz. Bu kirli ilişkiler artık son bulmalıdır diyoruz. Eğitim kurumlarına müdür, müdür yardımcısı olarak atanacaklar sadece yazılı sınavla belirlenmelidir. Yazılı sınavla idareci olup önceki yıllarda görevi bırakan idarecilere de tekraren hak verilmelidir. Yazılı sınavı kazanarak atanmış olmak şartıyla atanmış olan okul müdürleri eğitim öğretim hizmetleri sınıfında kalmak kaydıyla kadrolu olarak görev yapmalıdır.
Haksızlığa geçit vermeyeceğiz.
Haksızlığa geçit vermeyeceğiz. Haksızlığa geçit vermeyeceğiz.
Okul idarecilerinin de öğretmenlerde olduğu gibi idareci olarak iller arası tayin istemelerinin sağlanması düzenlemeleri yapılmalıdır. Başarı, üstün başarı belgeleri objektif kriterler belirlenerek uygulamaya geçmelidir. Vali, kaymakamlarca bazı diyelim nasıl verildiğini biliyoruz. Artık bu ayrımcılık Günümüzde iki bin yirmi bir Türkiye'sinde son bulmalıdır diye buradan açıklamada bulunmak istiyorum. Mevcut ek ders saat ücretleri eğitim hizmetlerinin onuruna yakışır düzeyde değildir. Ek ders ücretleri yüzde yüz artırılarak öğretmenlerin rahat bir nefes almaları sağlanmalıdır. Bu oran destekleme ve yetiştirme kurs ücretlerine de aynı oranda yansıtılmalıdır. Eğitim çalışanlarının vergi dilimi mutlaka ama mutlaka yüzde on beşe sabitlenmelidir.
Hükümet elini cebimizden çek.
Kamuda, gerekse üniversitelerde, gerekse tüm kurumlarda, milli eğitimde artık mülakatla atamaya son verilmelidir. Mülakatla öğretmen atamasına son verilmelidir. Mülakatla yönetici atamasına, müdür ve müdür yardımcısı atamalarına son verilmelidir. Zira mülakatın olduğu yerde adaletten bahsetmek söz konusu değildir. Değerli basın mensupları, vergilerde mutlaka adalet sağlanmalıdır. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmalıdır. Vergi dilimindeki adaletsizlikten dolayı Ocak ayında alınan maaş Nisan ayında vergi oranından dolayı erimektedir. Devletin memuru, devletin işçisinden, maaşından ne diye vergi kesilir? Bunu da anlamış değiliz.
Adaletli ücret istiyoruz.
Yine okullarımızda müdür, müdür baş yardımcısı ve müdür yardımcısı olarak görev yapanların aylık karşılığı ve isteğe bağlı ek ders ücreti karşılığında derse girme zorunluluğu mutlaka kaldırılmalıdır. Tüm öğretmenlerin aylık karşılığı ders saati on beş saat olmalıdır. Gerçekten bunda da büyük bir adaletsizlik yaşanmaktadır. Öğretim yılına hazırlık ödeneği tüm, tüm eğitim çalışanlarına verilecek şekilde düzenlenmelidir. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun öğretmenlere de ilgilendiren bütün hükümleri bu kanun içerisinde yer almalı. Öğretmenlerin her türlü istihdam, özlük, ödeme, disiplin, terfi, izin, atama, iş ve işlemleri meslek kanunu içerisinde yer almalıdır.
Anayasa ve Devlet Memurları Kanunu'nun iş güvencesiyle ilgili hükümleri kanun metninde mutlaka ama mutlaka yer almalıdır.
Sözleşmeli köle olmayacağız.
Sözleşmeli köle olmayacağız. Sözleşmeli köle olmayacağız.
Evet, sözleşmeli köle olmayacağız. Sözleşmeli istihdam modeli bir kölelik sistemidir. Buna başından itibaren Türkiye Kamu Sen olarak, Türk Eğitim-Sen olarak ortaya çok ciddi eylemler ortaya koyduk. Yürüyüşler ve mitingler gerçekleştirdik. İş güvencesini önemsiyoruz. Kamu çalışanları olarak. Değerli basın mensupları, elverişsiz şartların hakim olduğu bölgelerde görev yapan öğretmenlere brüt bir asgari ücret ile brüt iki asgari ücret arasında zorunlu hizmet tazminatı ödenmelidir. Eğitim fakültelerinin kontenjanları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenmeli, belirlenen kontenjanlardan mezun olanların Milli Eğitim Bakanlığı tarafından istihdam zorunluluğu kanun kapsamında yer almalıdır.
Okullar öğretmensiz, öğretmenler işsiz. Okullar öğretmensiz, öğretmenler işsiz.
Değerli basın mensupları, şayet bunun tedbirleri alınmaz ise bugün ataması yapılmayan öğretmen sayısı dört yüz elli bindir. Eğitim fakültelerinde okuyan gençlerimizin sayısı iki yüz elli bindir. Yani yedi yüz elli bin genç atama beklemektedir. Eğer bir takım tedbirleri almaz isek bu bir iki yıl içerisinde eğitim fakültesi mezunlarının sayısı bir milyona ulaşacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı on bin, yirmi bin, yirmi beş bin öğretmen ataması yaparak öğretmen açığını kapatması söz konusu değildir. Mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı önümüzdeki günlerde öğretmen açığı kadar öğretmen ataması yapmak zorundadır. Bu eğitim için şarttır. Eğitimin kalitesi, verimliliği için şarttır. Anadolu Öğretmen Liselerinin tekrar açılması için düzenleme yapılmalıdır. Öğretmenliğe atananların adaylık kaldırma sınavına tabi tutulması için düzenleme yapılmalıdır. Yani öğretmenler göreve başladığında, göreve başlayacağında mülakata ve sınava tabi tutulmamalıdır. Sonrasında ise adaylık sınavına tabi tutulmamalıdır.
İl ve ilçe milli eğitim müdürleri, milli eğitim müdür yardımcıları ve şube müdürlerinin seçilmesi, yer değiştirmesi ve atanma usulleri ve illerdeki görev süreleri kanunla düzenlenmelidir. Bu yapılmaz ise liyakatın yerini bir yere, bir yerde, bir yere mensubiyet alır. Bu yapılmaz ise binlerce öğretmen şube müdürü olarak görevlendirilerek devlet zarara uğratılır. Bu ülkede ne zaman adil ve adaletli bir yönetici atama yönetmeliği hayata geçirilecektir? Nöbet ücretleri meslek kanununda düzenlenmeli, tutulan her nöbetin ücreti en az altı saat olmak üzere verilmelidir. Nöbet isteğe bağlı olarak verilmeli ve kaç nöbet tutulursa tutulsun ücreti mutlaka ödenmelidir. Eğitim çalışanlarının şiddete maruz kalmaları durumuna göre önleyici tedbirler ve caydırıcı şartlar içeren düzenlemeler mutlaka meslek kanunu içinde belirlenmelidir.
Öğretmene uzanan eller kırılsın.
Öğretmene uzanan eller kırılsın. Öğretmene uzanan eller kırılsın.
üç bin altı yüz ek gösterge konusu mutlaka meslek kanunu içerisinde yer almalıdır. Biz Türk Eğitim-Sen olarak yalnızca kamu çalışanlarının, yalnızca dört grupta olanların değil, tüm kamu çalışanlarının ek göstergeden yararlanmasını talep ediyoruz ve istiyoruz.
Ek gösterge hakkımız, söke söke alırız.
Ek gösterge hakkımız, söke söke alırız. Ek gösterge hakkımız, söke söke alırız.
Öğretmenlerin aile birliğinin sağlanmaması ciddi anlamda sorundur. Gerek üniversitelerde sorundur, gerekse milli eğitimde. Aile bütünlüğünün sağlanması için mutlaka, aile bütünlüğünün sağlanması için mutlaka eşlerin bir araya getirilerek görev yapması için tedbirler ve mevzuatta değişiklikler yapılmalıdır.
Han ya da işim, Konya'da eşim.
Hanya'da işim, Konya'da eşim. Hanya'da işim, Konya'da eşim.
Bakanlığa bağlı tüm kurumlarda öğretmenlerin atama ve nakil düzenlemeleriyle ehliyet ve liyakatı esas alan yönetici atama sistemi mutlaka meslek kanununda yer almalıdır. Böylelikle sürekli değiştirilen yönetmeliklerle sistemin içinden çıkılmaz duruma getirilmesi engellenmiş olacak.
Yazılı sınav başarısına göre adalet zemininde yürütülen atama süreçleriyle kişisel inisiyatifler sonlandırılmış olacaktır. Ümit ediyoruz ki Öğretmenlik Meslek Kanunu ile birlikte öğretmenlik mesleğinin muhatap olduğu mevzuat parçalı olmaktan kurtarılacaktır.
Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız. Haklıyız, güçlüyüz, kazanacağız.
Değerli basın mensupları, daha önce de defalarca ifade ettiğimiz gibi Türk Eğitim-Sen olarak mesleğin statüsü sağlam ve yasal bir zemine kavuşturacak, öğretmenlik mesleğinin saygınlığını artıracak tedbir ve düzenlemelerin hayata geçirilecek olan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu destekliyoruz. Ancak mevcut hak ve kazanımlarımızı riske atacak gelişmelere karşı da gereken her türlü hukuki ve demokratik hakkımızı kullanacağımızdan da kimsenin şüphesi olmasın.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Diğer yandan iki bin yirmi bir Ekim ayı itibariyle son bir yılda dört kişilik ailenin zorunlu harcamaları aylık bin yedi yüz kırk yedi Türk lirası civarında artış göstermiştir. Türkiye İstatistik Kurumu'ndan alınan Ekim iki bin yirmi bir fiyatlarına göre tek kişilik yoksulluk sınırı dört bin beş yüz on dört Türk lirasıdır. Dört kişilik bir ailenin asgari geçim haddi ise dokuz bin üç yüz yetmiş üç Türk lirasıdır. Enflasyon Aralık ayında açıklanan oranı yüzde yirmi bir nokta otuz bire çıkmış, alım gücü ise kamu çalışanlarının iyice düşmüştür.
Zam değil sadaka memura.
Zam değil sadaka, verdiğiniz memura. Zam değil sadaka, verdiğiniz memura.
Tabir yerindeyse mutfakta yangın vardır. Bu yangın mutlaka söndürülmelidir. O E C D ülkeleriyle kıyasladığımızda çalışanların, öğretmenlerin ülkemizde öğretmen maaşları gerçekten çok düşüktür. Öğretmen maaşlarında O E C D ortalaması on yıllık ilkokul öğretmen için yıllık brüt kırk dört bin sekiz yüz yetmiş bir dolar, on beş yıllık ilkokul öğretmen için yıllık brüt kırk sekiz bin yirmi beş dolardır. Bu rakam satın alma gücü paritesine göre hesaplanmıştır. Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında bir öğretmen maaşı ile yirmi beş Cumhuriyet altını alınırken bugün bir öğretmen maaşı ile bir Cumhuriyet Altına ancak alınabilmektedir. Dolayısıyla alım gücünün giderek düştüğü, enflasyon rakamlarının ortada olduğu bu dönemde tüm öğretmenlerimize, tüm eğitim çalışanlarına, tüm kamu çalışanlarına son bir yıldaki kayıpların telafisi için en az bin T L seyyanen zam yapılmalı, yüzde üç refah payı maaşlarına, maaşlarına mutlaka eklenmelidir.
Ek zam hakkımız, söke söke alırız.
Ek zam hakkımız, söke söke alırız. Ek zam hakkımız, söke söke alırız.
Kamu çalışanları bu ülkenin olmazsa olmaz unsurlarıdır. Kamu çalışanları yoksa devlet yok demektir. Devletin çarkını döndüren kamu çalışanları bugün geçinebilmek için değil, ayakta kalabilmek için mücadele vermektedir. Kamu çalışanları olarak biz bütçeden payımızı istiyoruz. Ve bu ülkede kamu çalışanları olarak bu ülkede insanca ama insanca yaşamak istiyoruz.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Değerli kamu çalışan arkadaşlarım, şube başkanlarım, şube yönetim kurulu üyeleri, değerli Ankaralılar, değerli basın mensupları, Türk Eğitim Sen'in gerçekleştirmiş olduğu basın açıklamasına iştirak etmenizden dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Türk Eğitim Sen Genel Merkezi adına saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
İşte memur, işte sendika.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika.